Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul çantamı düzenleyeceğiz. Biliyorsunuz ki okul açılıyor ve ben de yeni çanta almıştım ve çantam geldi. Şimdi az önce geldi hatta. Ben dedim ki neden video çekmeyeyim, değil mi? O yüzden eski çantamdan yeni okul çantama bir şeyler falan koyacağız. Yeni şeyler falan koyacağım. Ve dedim ki size de çekeyim ya. Şimdi mikrofonumu güzelce koyayım. Çok şey yapmadan konuşmak istiyorum. Bağırış olmadan. Umarım sesim iyi geliyordur. Şu an de bir bakayım sesim iyi geliyor mu? Arkadaşlar az önce çok fazla iyi değil mi sesim? Bu yüzden yakama taktım. Şimdi eski okul çantamı sizlere göstereceğim. Arkadan da ben yansıyorum ama eski okul çantam buydu arkadaşlar. Böyle bir çanta. Şimdi içinde kitaplar falan var. Bu arada okul kitaplarım daha gelmediği için kitapları koyamayacağım. Sadece yanıma aldığım diğer eşyaları koyacağız. Şimdi yeni okul çantamda bu Nike'ın bordo rengi sırt çantası. Rengi bayağı güzelmiş bu arada. Ve hiçbir üründe reklam veyahut da sponsorluk yok. Böyle bir şey diyorum çünkü TikTok'ta bir cezası var arkadaşlar bunun. YouTube'da var mı bilmiyorum ama yazmak zorunda gibi hissediyorum yani kendimi veyahut da söylemek. O yüzden yapıyorum. Şimdi eski okul çantama bir bakalım. Burada. Şimdi hemen şuradaki şeyleri aldım. Defter vardı burada. Küçük tarak falan varmış. Şöyle küçük bir tarağım varmış. Şöyle bir kabım varmış. Bir hijyen olarak diyorum ben ona. Kolonya falan var. Bir şeyler var içinde. O burası biraz karışık. İçinde bayağı bir denemelerim var full. Şöyle bir hediye almışlardı bunu bana. O var. Dosya var. Ve gene denemeler var. Burada full deneme olduğu için hani buradan bir şey almayacağım. Bu çanta full çöpe gidecek <laughs> galiba. Özür diliyorum ama galiba full çöpe gidecek. Şimdi yeni çantama dizmeye başlayalım ama öncelikle size eşyaları göstermek istiyorum ve bunları sanki bir şeyin içine koymam gerekiyor. Ha, bu arada kalem kutumu göstereyim. Böyle. Ben içine koydum. İçinde iki tane stabilom var şöyle. Daha fazla koyacağım da daha okul tam açılmadı ya, o yüzden koymuyorum. Şöyle bir tane servem var. Ben kalem kutumu kaybetmiştim bu arada. Çantayı da bir nevi bu yüzden aldım. Yanında kalem kutusu falan da geldiği için. Kalem kutusu almak için çantamı aldım ben. Hayır. Bir tane 05 uç. Bir tane de şöyle bir silgim var. Evet. Yani bütün kalem kutumu kaybettiğim için arkadaşlar içinde kalemleri falan her şeyim gitmişti. Ve nasıl kaybettiğimi de bilmiyorum. O yüzden iyi oldu yani içinde <laughs> kalem kutusu çıkması. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak benim yanıma <laughs> aldığım şeyim tabii ki de Stanley'im arkadaşlar. Böyle çok tatlı charmlarım var. Kapibara ve patili. Bunu yanıma alıyorum kesinlikle ama çantam çok ağır olursa almam. Belki çok fazla su içmiyorum. Bunu bitiremiyorum zaten. Şu kadar falan koyuyorum ben. Full de doldurmuyorum. Bu burada dursun.
Tamam. Sonrasında yanıma tabii ki de toka alıyorum arkadaşlar. Ben bu tokalardan vazgeçemiyorum. Çok güzel bu gerçekten. Bende bunlardan 4 tane var. Bakın şöyle. Tam düşüyordum biraz. Böyle 4 rengi var ama en sevdiğim bu içlerinden. O yüzden bunu alacağım. Biraz kırdım. Buralar çok toparlı değil, bakmayın. Sonrasında yanıma şöyle bir vazelin alıyorum arkadaşlar. Bu çok tatlı ve rengi de çok güzel açıkçası. Bir dakika <laughs> açabilirsem. Açabilirsem göstereceğim sizlere de ve eşyalar bir tık uzağımda, o yüzden bilmiyorum. Hı. Yine tabii ki de şarjım bitiyor, o yüzden hızlı <laughs> olmam lazım. Buraya koyayım. Bir de şöyle bir krem var. Bunun içinde var mı onu da bilmiyorum. Ha, varmış içinde. Bunu alıyorum. Sonra yanıma tabii ki de bir parfüm almam gerekiyordu. Body mist alacağım ama body mistlerim bakayım. Ya, bilmiyorum, body mist alamayabilirim. Çünkü çok büyükler yani. Çantamda çok fazla yer kaplayacak. O yüzden böyle bir parfüm almıştım ve hiç kullanmadım ama okulda bu bir gider yani. Bilmiyorum, kokusunu çok beğenmedim açıkçası bunun. Bu. Öyle şey yılbaşında set gelmişti ya, ona öyle almıştım yani. Sonrasında bir adet ayna. Evet, birazcık bir şeyler yapmışım ben bunlara. Bunu hiç yanıma almadım. Bu evde dümdüz duruyordu. Ay çok parmak izi <laughs> olmuş, bakmayın. Böyle bir ayna yani. Sonrasında bir de böyle bir tarak. Aynalı gene. Ay. Belki bu tarağı almam. Bu tarak yerine başka bir tarak alırım ama emin değilim o taraktan da. O diğer küçük tarağımı alabilirim. Çünkü bunda çok kolay <laughs> taranmıyor. Bir de ayna alıyorum ya. Sonra benim eski çantamdan kalan şöyle bir kutum var arkadaşlar. Bu kutunun içinde şöyle bir kremim var. Bu damarlar için. Şu Legom var. Bu hapımı bitirmişim. Ve bir tane daha hap var. Çünkü okulda nedense hasta olasım geliyor veyahut da almam gereken hap oluyor falan. Bir de teki olmayan bir küpem var. Bunun içini yenileriz. Ben şunları şuraya atayım hapları. Hapın bir tanesi kalsın bu. Hap çok alıyorum yanıma yani ben. Bu kalsın mı? Bilmiyorum. Durun şey getireceğim eşya. Hı. Aslında bu arada benim hap kutum farklı bir kutu. Bu kutu daha çok böyle ne diyeyim tatlış olduğu için yani böyle şeyde görmüştüm. Pinterest'te böyle içinde de böyle bir kitaptan alma yazı var. Çok tatlı olduğu için yapmışım. Neyse şimdi böyle de kardeşim bir şeyler almış. Böyle çiçek şeklinde bakın. Ve bir sürü var ve dedi ki sen de al abla yarısını dedi. Yarısı senin olsun dedi. Ve bu ne biliyor musunuz? Köpük. Ne? Sabun. Şimdi bunun içine ondan koyalım mı? Çünkü zaten dediğim gibi hap kutum farklı olduğu için bence koyabiliriz sizce. Ama nasıl koyacağım ben size gösterip.
Bir şekilde yapacağım, bilmiyorum. Böyle tuttum ikisini. Şöyle ben çok kullanmam diye düşünüyorum. Derken yarısını aldım ya. Neyse dursun, ne olacak. Ay. Böyle bu kadar aldım, gösteremiyorum size. Bunu da kapatalım. Evet. Aa, çantamı yerleştirmedik. Neyse durun. Hemen öncelikle göstereyim dediğim gibi. Sonra şu kolonya. Abi bu o kadar güzel kokuyor ki bakın gerçekten çok güzel kokuyor. Aşırı güzel kokuyor ya. Yani hiçbir kolonya gibi değil. Neyse sonra şimdi dediğim gibi benim bir kutum vardı. Veyahut da arkadaşlar şunu alabilirim. Alayım şurada. Anın. Pardon. Bu Kiko'nun bu çantasını alabilirim belki ama oraya çok büyük gelecek gibi hissettim ön kısmına. O yüzden almayabilirim. Böyle bir fırça şeyi vardı. Ben de bunun içine bir iki tane böyle makyaj malzemesi koydum. Yani yakalansa da üzülmeyeceğim malzemeleri alıyorum yanıma. Çünkü okulda arama yapacağız falan diyorlar. Bize tutuşuyoruz. O yüzden hani bunları alsalar da ne olacak zaten Beaulis yani. O yüzden sorun yok. Ama işte çok tatlı. Onun pembesini evde kullandığım için okula <laughs> götürmüyorum. Sonrasında da böyle bir şey almıştım Beaulis'ten. Yani dediğim gibi okulda gidiyor yani. Okulda makyaj yapamadığınız için her şey gidiyor okulda. Sadece bir kez kullandım. Bunu denemek için azıcık elimi soktum falan. Şaka. Yok. Abi şuraya tırnağım girmiş. Elim değil. Böyle fırçası falan var. Dediğim gibi okulda gider bunlar. O yüzden alıyorum. Sonrasında benim mini oyuncaklara zaafım var. Ve Hello Kitty'lere daha çok. Bu her zaman benim aslında bikinili bir Hello Kitty'm var. Ama onu okul çantamda taşımıyorum. Normal dışarıya çıktığım çantamda taşıyorum. Full hep onu taşıyorum. Hep onu taşıyorum yani. Bikinili olan. Şuraya koyarım fotoğrafını. Ve bu da böylesi. Cadılar Bayramı'na özel. Hem de okul vibe'ı veriyor bu benim için yani. Cadılar Bayramı falan olduğu için. Ve böyle çok tatlı Kinder Joy'dan çıkan bir oyuncağım var. Bunu da alıyorum. Konuşamadım. Şimdi bunu dizmeye başlayalım mı? Şu ilk şeyim, bu arada içinde bir tane bile bölmesi yok. Neyse Allah'tan bizim bütün kitaplar ve defterler dolapta duruyor. Hepsi bu yüzden gerek de yok zaten. Ama oha bayağı büyük lan çantanın içi. Şu an fark ettim bakın. Yarısı bile değil. Ay çok büyük. Neyse etiketi bile üstlerinde gördünüz mü? Görmeyebilirsiniz. <laughs> Şimdi benim gösterdiğim... Bir dakika ben ne alacağım yanıma? Stanley'imi koyalım. Şu an size diziyorum sadece. Tamam, Stanley'i almaya gayet iyi yer varmış çantada. Stanley'i bir de JBL'imi alacağım. Bu çantamda dursa bana bir şey diyeceklerini düşünmüyorum o yüzden. Ha. Bir de kalem kutumuzu koyuyoruz şöyle. Arkadaşlar bakın hem size göster bakın nasıl durduğuma bakın şuradan. Şimdi bu kısım okey.
Gayet okey oldu. Bir tık altta. Dengeleriz. Ama dediğim gibi şu an çok ağır ve ön kısmı bayağı büyük olduğu için. Şimdi asıl ön kısma geçelim. Çok zor bu arada hem gösterip hem yapmak. Şu anda <laughs> fark ettim çok zor olduğunu ama. Şimdi ön kısma neleri koyacağız? Oha, çok fazla koyacak şey var. Benim yanıma o Kiko çantasını almam lazım. Bunların hepsi sığmaz çünkü. Şimdi dediğim gibi bunun içine haplarımı falan da koyarım. Diğer kutumu kaybettim çünkü. Bunun içine haplarımı da koyacağım. O yüzden bunu kesin alıyorum. Tamam, o bir köşeye gitti. Şimdi şu aynamı alıyorum. O da gitti oraya. Sığdı vallahi o. Şimdi ben dediğim gibi Stanley'imi içeriye koyduğumuz için bu yan tarafa da tokamı koyacağım. Allah, artık dengem kalmadı. Bu tokayı koyuyorum yan tarafa. Ya şu etiketi koparsaydım keşke ya. Kopartamıyorum <laughs> arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorum bu videoda, fark ettiniz mi? Neyse. Sonrasında parfümümü alıyorum. Kardeşim odaya baskın atıyor. Evet. Parfümümü aldım. Kolonyayı şeye koyarım arkadaşlar. Nereye? Almıyorum ki. Kolonyayı... Deniz gider misin? Konsantrasyonumu bozuyor. Kolonyayı arkadaşlar ben dolabıma koyarım. Ve arkadaşlar şu da benim dolabımda duruyor. Ondan sonra alacağım şey tarak tabii ki. Bu tarağı da dolabıma koyacağım. Ama şimdilik ben buraya bunu alayım. Deniz bırak. Ya ne yapıyor bu ya? Oha, deli gibi yeri salladı şu an. Çok sinirimi hoplatıyor bunun varlığı. Sonra şu küçük oyuncaklarımı alıyorum tabii ki. Ama bunları yan kısma atacağım. Şimdi arkadaşlar son olarak şu vazelinimi alıyorum. Deniz bırak. Sana bırak diyorum ya. Deniz bırak. Ama videoma karışıyor ya. Deniz çıkar mısın? Çık.
Çıkacağım zaten.
Sinirlerimi hoplatıyor bu çocuk.
Çanta takmayalım.
Kapattım.
Artık ya.
Aa, bana ne diyor? Bunu tek kolla takar mıyım? Bence kötü duruyor yani Nike'lar tek kolda. O yüzden iki takarım. İki takalım. Hayat buysa vın vın sizi çıkartayım çünkü size bir şey olacak gibi. Bakın böyle. Ya şu kısmı çok boş kalmış. Acaba neden kanka? Düzeltemiyorum da.
Neyse böyle duruyor yani arkadaşlar. Arkadan da görüyorsunuz böyle. Hayat bu sabun bun. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın ve videomu izlediyseniz de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize öpüyorum. Görüşürüz.